Arkadaşlar, baba oyundan rekorunu kırıyorum. yetmiş ikiyim şu an. Robot ölmezse geçeceğim rekorunu. Allah! Aa, şu anda baba oyunun rekoru yetmiş beşti. yetmiş beşteyim. Geçtim. Baba oyundan rekorunu geçtim. Baba oyunda gönderin bunu abi. Babi'nin rekorunu geçtim. Baba abinin rekorunu geçtim. Aa, robot öldü lan. Arkadaşlar neyse geçtik vallahi rekoru. Bunu yollayın herkese. Yeni Türkiye birincisi. Yollayın baba oyunda.
Situation.
Görsün birinciliği. Adım da G S Mesut Taha. Rahat. Yollayın.